Merhabalar sevgili izleyiciler. Hemen konuma geçiyorum. Geçen sefer daha sonra gösteririm demiştim. Onu göstereceğim. Bakın şu idi. Şimdi bunu alıyorum. Şöyle plastik borular var. Oldukça uygun fiyata, ucuz fiyata. Birisi kalın, birisi ondan biraz daha. Biri 2 santimse bu 4 santim çapında aşağı yukarı. Ondan şu kadar. Bunu ben ölçtüm, kestim. Gene burada ölçebilirim. Şu aşağıdan şuraya kadar aşağı yukarı istediğiniz ölçüde yapabilirsiniz. Şunu alıyorum. Bakın son derece kolay. Türk kadını bunu becerir. Her şeyi becerir. <laughs> Şöyle yapıyorum. Biraz bu şekilde devam edip sonuna kadar kesiliyoruz. Çok kolay bir şekilde. Sonra şunu alıyorsunuz. Aynı boyda bunu da kesiyorsunuz. Şimdi onları kullanacağız biraz sonra. Şu kadar çit telinden ne kadarmış? 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70 santim kadar. Bunu alıyorum. Bu şekilde ortaya bu şekli verdikten sonra sivri. Şuradan da bunları böyle elde çok kolay şekle giriyor bunlar. Uç kısımlarını da bakın ikisi aşağı yukarı eşit oldu. Uç kısımlarını şu aletle şuradan kıvırıyorum geriye doğru. Bu da aynı şekilde şuradan kolaylıkla ölçebilirsiniz. Bunu da kıvırdım. Bakın şimdi buralar açık kaldı. Onun için şurayı biraz daha kıvıracağım. Şuraları bakın eşit oldu. Şöyle bastırıyorum. Bunları iple bağladıktan sonra şöyle bir başlangıç yapayım. Sonra devamlı şuradan çok sıkı bir şekilde kaymayacak şekilde bağlayacaksınız. Bu şekilde çok sıkı bağladıktan sonra Şu şekli alacak. Bunları bu kestiğim tamamını kesmedim tabii ki. Şöyle gösteriyorum. Şuraya koyuyorum. Hafif. İsterseniz şu bantla da sarabilirsiniz. Önce, sonra iplikle bağlıyorum. 4 tanesi bir araya gelecek şekilde eşit mesafelerle bağladıktan sonra bunun işi bitti. Bağladıktan sonra bakın şunları geriye kıvırıyorum. Bir de elimi buraya koyup böyle kıvırıyorum. Son derece basit. Burası isterseniz bantlarsınız. İçini de bantlayabilirsiniz. Şöyle uzun olacak. Sonra bunu ne yapıyorum? Şu geniş şeyin içine geçiriyorum. Bu şekilde. Bakın tam uydu. İşte bu kadar. Şunu şöyle alayım. Şimdi şöyle buraya ayak yapacağız. Bayağı ağır. <laughs> Şimdi şurada alçı var. 2 kilo alçı aldım. 2 kilo beyaz çimento oldum. 1 lira, 1,5 lira falan kilosu idi evvelden. Şimdi kaça bilmiyorum. Şimdi bir bardak alçı koydum. Üzerlerine yazarsınız A ve Ç diye. Çimentonun rengi biraz böyle yeşilimsi ama gene de yazsanız iyi olur. Evet, şunları yaptıktan sonra ölçümüz bu. Bir bardak alçı, bir bardak beyaz çimento, alçıda çabuk kuruyan kartonpiyer alçı diyorlar. Onu da söylemiş olayım. Bunu da bir bardak, bir de çeyrek yarım arası koyuyorum. Bunları ben hep böyle ellerimle karıştırırım ama şimdi elim bana lazım. <laughs> Onun için bu şekilde hızlı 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 karıştırıyoruz. İyice karıştırıyoruz bunu. Bir tane bile topak kalmaması lazım. Ama çabuk da olmanız lazım. Zor oldu. Tamam. Bunu tamamını karıştırdıktan sonra Şunu böylece ortaya batırıyorsunuz dibine kadar ve şu şekilde 2-3 dakika tuttuktan sonra bu alçı biraz donacaktır. Bunu da ayarlamak istiyorsanız şöyle köşeye bakın. Tek gözünüzü kapatıp köşenin çizgisiyle paralelse olmuş demektir. Bir de döndürüp çeyrek döndürüp gene bakıyorsunuz. Tamam, çok güzel dümdüz olmuş. Orta kısmına şöyle bir kabloya 1 metre, 1,5 metre, 2 metre ne kadar isterseniz. Bakın ucunu bu şekilde küçük makasla böyle kesip plastik kısmını kesip çıkarıp atıyorum. Sonra bunları böyle yapıp şu ortalarından katlıyorum geriye. Aynı şekilde bu ucunu da aynı şekilde yaptım. Küçük duylar var. Bakın aynı şekilde kıvırıp elektrikçiler yardımcı olabilir size. Bir kere görseniz yeter. Bakın bunların içine koyup vidalarını sıkıştırdım. Bunun içine oturtuyorsunuz bu şekilde. Bunu da takıp, bunu da taktıktan sonra kilitlenir ve bir daha çıkmaz bu. Şu ucundan bu borunun içinden geçirip aşağıya şu bakın alt taraftan çıkarıp şuradan ucuna da şu prizi takıyorsunuz. Bu böylece hazır. Buraya da küçük ampul koydum. Bu led ışık değil, çok az ısınıyor. Led ışık koyarsanız daha çok ışık verir. Ama ben bu sepet avize bunu güzel gördüm. Şimdi aynı çit teliyle başka eşyalar yapacağım. Hemen çabuk çabuk başlamalıyım. Vakit geçti <laughs> çok fazla. Şöyle bir gene 80 santim kadar çit teli alıyorum. Şuradan gene şu karga burunla beraber, bu da karga burun ama şu daha kolay kıvırması. Şuradan geriye kıvırıyorum. Aynı demin yaptığım gibi aynı eşit bir şekilde de şuradan kıvırıyorum. Bunları yine buradan bağlıyorum. Bağladıktan sonra şöyle şekil veriyorum. Verilmişi var, hazır.
Şöyle bakın, şurası biraz tepede olmuş. Düzgün bir şekilde böyle kıvırıp şuradan gene bağladım. Çok basit bir şekilde yapabilirsiniz bunları. Bakın şu tülbent kumaş oldukça güzel fiyatlara, dikiş malzemesi satan yerlerde satılıyor bunlar. Bunu oradan aldım. Bakın şöyle bir tülbent kumaşı şuraya koyuyorum. Ucunu şuraya kadar geçirdikten sonra buradan tutuyorum. Şöyle biraz şurası, bakın bu burada daha biraz uzun kalacak. Bütün dikkat edeceğiniz şey o. Şurayı da topluyorum. Burayı da topluyorum. Bu şekilde bunu kesip de yapmanız lazım. Benim aceleden kumaş iki katlı geldi. <laughs> Evet, bu şekilde. Şunu hafifçe, önce hafifçe lastikle bağlıyorum. Şöyle bir kere bağlamanız yeterli. Bu başlangıç için çünkü. Şunu bağlıyorum. Veriyorum. Ve tutuyorum. Hafif çekip tutuyorum. Şuralardan şurayı kesersiniz, kesebilirsiniz. Bunları teker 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 böyle çeke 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 gerginleştiriyorum. Bu şekilde. Bunu kesiyorum tabii. Kestikten sonra da çok küçük bir işlemim var. Şöyle kaydı. Bunu yaptıktan sonra siyah sprey var. Şimdi sıkmayacağım. Bunu dışarı çıkıp sıkmanız lazım. Şurasına böyle hafif, bakın böyle çok böyle sıkıyorsunuz. Ve bundan 4 tane yapıyoruz. 4 tane yaptıktan sonra bu ince boruya bağlıyoruz onu. Uzunca olabilir. Artık metresini siz ölçeceksiniz. Ne kadar istiyorsanız boyunu. Bu şekilde gene aynı ötekini bağladığımız gibi bağlıyoruz. Aynı şekilde her şeyi aynı. Alçıyı döküyorum ama bu sefer bakın ne güzel bir şey çıktı ortaya. Bakın bu ne? Gelincik. Kır çiçeği en çok sevdiğim çiçeklerden birisidir. Bakın şöyle, evet şöyle yapmışım. Beyazla da bağlamışım. İçine de aynı şekilde geçirdim. Buna led ışık koydum. Daha küçük isterseniz daha küçük lamba da koyabilirsiniz. Bu şekilde alttan bu şekilde gene alçı döktüm ve de ortadan Çıktı. Şu kablonun burada yükseklik yapmaması için bıçakla çok hafif böyle kablo için bir yer açabilirsiniz. Bu kabloyu oydum biraz kablonun kalınlığı kadar. Bunu böyle koyduğunuz zaman yapıştırabilirsiniz sonra. Gelincik avizem çok güzel oldu. Ben bunu çok sevdim. Aklıma gelince fikri çıldırdım adeta. Gerçekten güzel oldu. Tepeden daha küçük ışık da koyabilirsiniz. Bir şey daha var. Bu da aynı teknikle yapılmış zambak. Bakın buraları da böyle bıraktım kapatmadan görülebilsin diye. Aynı şekilde bağlıyorum. Bağladıktan sonra da beyazdan sürmüşüm sağlam olsun diye. Bunu da ne yaptım? Buradaki sepet gibi kaideye koydum. Bu da led mum diyorlar. Bunu yeni gördüm burada. Bunu yaktıktan sonra da ortasına koyabilirsiniz. Şöyle koyayım. Ama çok sevdim ben sizi. <laughs> Çok güzel. Akşamları yakıyorum. Televizyonumu seyrederken çok güzel oluyor. Bakın sepetin güzelliğine. Cam, geçen programda yaptığımız sepet bu şekilde işe yaradı. Evet, şimdilik bu kadar. Bir sonraki konuda görüşmek üzere. İyi günler diliyorum hepinize.